PKK'nın kongresini toplayabileceği bir çatışmasızlık zemininin acil bir biçimde oluşturulması gerekiyor. Sınır ötesi operasyonların acil durması gerekiyor. PKK biliyorsunuz ateşkes ilan etti. Aynı şekilde buradan sınır ötesine gerçekleşen bütün askeri operasyonların durması ve bu zeminin oluşması çok önemli. Türkiye'nin demokrasisi için, bu ülkede barışın tesis edilmesi için söz yetmez, eylem ve icraat gerekir. Eylem ve icraat doğal olarak devleti yöneten icra makamından beklenir, yani Sayın Cumhurbaşkanı'ndan beklenir. Öcalan'ın özgür yaşam ve çalışma koşulları hızla oluşturulmazsa kendisi de bu katkıyı vermede zorlanır. O yüzden Sayın Öcalan'ın özgür yaşam ve çalışma koşulları hızla oluşturulmalıdır. Ve yine atılacak acil adımlardan birisi bu sürecin yasal ve hukuki adımlarının atılmasıdır.